Size bir tarihten bahsetmek istiyorum. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz. Hepiniz biliyorsunuz bu tarihte ne oldu? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanı seçildi ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Peki ondan sonra ne dikkatimizi çekti? Devletin bağımsız kurulları, Merkez Bankası, Para Politikaları Kurulu. Bu kurullar hızlı bir şekilde bağımsız olma özelliğini kaybetti değerli arkadaşlar. Ve şimdi bugün eğer bu soruyu soruyorsak, yüz yirmi sekiz milyar nerede diye soruyor ve eğer cevabını alamıyorsak bunun temel sebebi bu kuruluşların bağımsız olma özelliğini kaybetmesidir değerli milletvekilleri. İstikrarsız politikalar aynı zamanda istikrarsız kadroları getirdi. Dört defa Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdiniz. Ve en son Merkez Bankası Başkanı yüz yirmi sekiz milyar sorusu nerede diye görevden mi alındı sorusuna henüz bir yalanlama gelmedi. Ne kendisi tarafından ne de hükümetiniz tarafından. Dolayısıyla değerli milletvekilleri, soru şudur. Bir komisyon başkanımız açıklama yapıyor. Diyor ki Merkez Bankası bilançosundan anlamadıkları için, bilançoda bir varlığın azalması halinde yerine başka bir varlık geldiğini bilmedikleri için bir erimeden bahsediyorlar diyor. Bakın biz tam da bunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. İki taraflı bir işlem var. Bir döviz satılıyor, diğer para alınıyor. Bir kur var. Bir kur farkı var. Bu kimin cebine gidiyor? Kime gidiyor? Siz bu dövizi hangi parayla, hangi yöntemle, nasıl, ne zaman, kime sattınız? Bunu merak ediyoruz. Bu cevabı verin, biz rahatlayalım. Değerli milletvekilleri, bir bakkal bile hesaplarla ilgili şöyle bir notları ve açıklar. Ya Allah aşkına bir kağıt parçanız bile mi yok? Devlet yönetimi ciddi bir iştir değerli milletvekilleri. Merak ediyoruz. Sonra diyorsunuz ki niye soruyorsunuz? Ya niye sormayalım? Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bizim bunu sormak boynumuzun borcu. Yiğidin muhtaç olduğu bir soğana muhtaç olduğu bir ülkede bir milletvekilinin bunu sormasını temel görevdir. Vatandaş da merak eder, milletvekili de merak eder. Sorar, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Biz sorduk, biz sorduk. Duymayan kalmadı. Bağdat'tan duydular. yirmi sekiz milyar dolar nerede dedik. Sağır Sultan duydu. yirmi sekiz milyar dolar nerede dedik. Ama siz duymadınız. Siz duymadınız ve duymak istemiyorsunuz. Suç unsuru yok diyor savcılarınız, valilikleriniz pankartları indiriyor. Değerli milletvekilleri, bu para sizin paranız değil. Bu para vatandaşın size emanet ettiği para. Dolayısıyla emanetle ilgili, Sayın Başkanım, emanetle ilgili soru sormak en temel hakkımız. Soruyoruz, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Nerede? Niye cevap vermiyorsunuz? Neden cevap vermiyorsunuz? Cevaptan korktuğunuz bir şey mi var? Bu paralarla kimi zengin ettiniz? Soruyoruz. Niye cevap vermiyorsunuz? Değerli milletvekilleri, madem dolarlar yerinde, o zaman dolar yerindeyse vatandaşa soğan vermeyin. Vatandaşa direkt dolar verin, para verin, para verin.
Değerli milletvekilleri, ya vatandaşa verin ya hesap verin. Eğer bunların hiçbirisini de bilmiyorsanız emaneti ehline verin. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu çok maaş alan, çok rollü bürokratlar konusunu artık aramızda bir netleştirelim. Şimdi birden beşe kadar herkes sayabildiğine göre şimdi bir örnekle başlayalım. Sayın Hüseyin Aydın. Hüseyin Aydın Ziraat Bankası Genel Müdürüydü. Geçtiğimiz günlere kadar. Yani bir maaş buradan alıyordu. İki, Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanıydı. Buradan da alıyordu. Üç, Ziraat Katılım Bankası Yönetim Kurulu Başkanı hala. Dört, Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu üyesi. Beş, Turkcell Yönetim Kurulu üyesi. Şimdi ben size sadece Turkcell Yönetim Kurulu üyesi olarak aldığı maaşı açıklayacağım. Turkcell'in genel kurul tutanaklarına göre Yönetim Kurulu Başkanı yıllık iki yüz elli bin avro maaş alıyor. Adına huzur hakkı deniyor bunun. Yönetim Kurulu üyeleri de yüz bin avro alıyor. Şimdi alalım bunu bir kenara koyalım. Hemen madem Turkcell'e geçtik oradan devam edelim. Turkcell'in Yönetim Kurulu Başkanı kim? Bülent Aksu. Bülent Aksu aynı zamanda geçtiğimiz günlere kadar Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısıydı. Aynı zamanda da neydi? Exim Bank'ın genel müdürüydü. Yani Turkcell'e verilecek bir kredi veya kredi görüşmesi yapılacağı zaman masanın yanında iki koltuk, birine oturuyor Sayın Bülent Aksu, Turkcell adına kredi isteyecek, masanın diğer tarafına geçecek, krediyi verip vermeyeceğine karar verecek. Dolayısıyla bu çok rollü bürokratlar bitmiyor. Say say bitmez. Bakın en yüksek devlet memuru kimdir? Kanunen Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Amiri. Kaç yerden maaş alıyor? Üç yerden maaş alıyor. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Amiri olarak yirmi iki bin dokuz yüz altı lira. Borsa İstanbul Yönetim Kurulu üyesi olarak yirmi dört bin lira ve YÖK üyesi olarak da kendi maaşına endeksli olarak yüzde yüz altmış beş fazlasıyla otuz yedi bin yedi yüz doksan altı lira. Toplam seksen dört bin yedi yüz iki lira. Yeter mi? Yetmez. Bakın Borsa İstanbul'un genel kurul toplantı tutanağına göre makam aracı tahsisi var. Yolculuk, seyahat,
Buyurun toparlayın.
Harcırah haklarından faydalanıyor, ailesi sağlık haklarından faydalanıyor ve aynı zamanda da bu karar Borsa İstanbul'un yönetim kurulundakiler için oy birliğiyle alınmış. Yani bir kişi de elini vicdanına koyup da dememiş ki ben çekimser oy kullanayım. Bu halkın bu yoksulluğunun içinde gençler iş bulamazken ve bir geleceksizler ordusu Türkiye'de ortaya çıkmışken ve siz AK Parti hükümeti olarak vatandaşı soğana, patatese muhtaç etmişken tasarrufu yapmak yine yüce Türk milletine kalıyor. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türk Yıldızları'nın kahraman pilotu, Trabzon'umuzun gururu, hava pilot yüzbaşı Burak Gençcelep kardeşimizin eğitim uçuşu sırasında şehit düşmesi başta memleketimiz Trabzon olmak üzere ülkemizi yasa boğmuştur. Şehidimiz hava pilot yüzbaşı Burak Gençcelep, tüm şehitlerimiz gibi vatanımızın birliği, bütünlüğü ve bağımsızlığı için görev yaptığı sırada kahramanca şehit düşmüş ve adını onurlu milletimizin gönlüne ve şehitler tepesine yazdırmıştır. Şehidimiz Burak Gençcelep'in dost ve arkadaşları olarak, Trabzonlular olarak şehidimizin adının memleketimiz Trabzon'da yaşatılmasını istiyoruz. Bu doğrultuda Trabzon Havalimanı'nda şehidimizin adının yaşatılması için Ulaştırma Bakanlığı'nı ve tüm yetkilileri göreve çağırıyoruz. Buradan milletimizin meclisinden Türk Yıldızları'nın kahraman pilotu Hava Pilot Yüzbaşı Burak Gençcelep kardeşimizi ve tüm kahraman şehitlerimizi saygıyla ve minnetle anıyor. Milletimizin Ramazan ayını tebrik ediyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.